Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizinle dördüncü tema sonu çalışmalarını yapacağız. Videoyu beğenirseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi metni bir kere sizinle okuyayım. Nuri Demirağ'ın hayatı film oldu. İlk Türk demiryolu müteahhiti olarak tanınan Nuri Demirağ'ın hayatı film oldu. Filmin oyuncu kadrosunda ünlü isimler yer aldı. Nuri Demirağ kimdir? Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkımızın demiryolu ulaşımına kavuşmasını sağlayan iş insanıdır. Yurdumuzun demir ağlarla ördüğü için Atatürk tarafından kendisine Demirağ soyadı verilmiştir. Nuri Demirağ, ülkemizin ilk uçak fabrikasını açmış, ilk yerli üretim uçaklarının yapılmasını sağlamıştır. Bu uçakları uçuracak pilotların yetişmesi için havacılık okulunu açan da Nuri Demirağ'dır. Peki soruları cevaplayalım. Nuri Demirağ'ın mesleği neymiş? Nuri Demirağ'ın mesleği demiryolu müteahhitliği yapan bir iş insanıymış. Atatürk ona neden Demirağ soyadını vermiş? Çünkü yurdumuzu demir ağlarla yani demir yollarıyla ördüğü için bu soyadı vermiş. Nuri Demirağ niçin havacılık okulu açmış? Yeni pilotlar yetiştirmek için havacılık okulunu açmış. Eş anlamlarıyla eşleştireceğiz kelimelerimizi. Lider kelimesinin eş anlamı önder. Yıl kelimesinin eş anlamı sene. Nefes kelimesinin eş anlamı soluk. Ad kelimesinin eş anlamı isim. Son olarak hafıza kelimesi kaldı. Hafıza kelimesinin de eş anlamı bellek sevgili çocuklar. Aşağıdaki resfebenin anlamlarını yazınız demiş. El işareti ve li hecesini birleştirdiğimizde 50 oluyor. K harfine at ekleyeceğiz. Kat olacak. Gözleme, balık, sarı, saygı, karar, kalem, sevgi, oyun, okul ve barış. Burada görsellerin isimlerini verilen harflerin, hecelerin yanına eklemeniz resfebenin ortaya çıkmasını sağlıyor. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Aşağıdaki ifadelerde sizden istenen işaretlemeleri yapınız.
Burada sıralama istemiş. Önce yol, sonra cu, luk olmalıydı. C, B, A şeklinde gidiyor. İkincisinde hızlının zıt anlamı yavaş, ustanın zıt anlamı acemi, cevabın zıt anlamı soru, acının zıt anlamı tatlı. Bunların baş harfleri birleştiğinde sert kelimesi ortaya çıkmakta. Bilim insanı Uğur Şahin İskenderun'da doğdu. Evet, buradaki cümlenin sonundaki kelimeye bizim soruları sorduğumuzda cevap alabiliyorsak doğru yerdeyiz demektir. Kim doğdu? Bilim insanı Uğur Şahin doğdu. Demek ki kare var. Peki ne zaman doğdu? Cevabını alabiliyor muyuz? Alamıyoruz maalesef. Nerede doğdu? Peki evet, nerede doğdu var. İskenderun'da doğdu. O zaman kim ve nerede sorusunun cevabını alabiliyoruz ama ne zaman sorusunun cevabı bu cümlede yok. Cevabımız 3. şık. Kitap kelimesinin tüm harflerini kullanarak yazılabilecek kelimeleri işaretleyiniz. Kitap kelimesiyle patik yazılabilir. Takip yazılabilir. Ama panik yazılamaz çünkü N harfi kitap yazarken yok. Kesme işaretinin kullanılması gereken kelimeyi işaretleyiniz demiş. Evet, özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmalı. Konya bir şehir ismi olduğu için Konya'ya gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Çoğul ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Türkler şeklinde. Ve Ankaralı, İzmirli gibi l, li ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz sevgili çocuklar. Bu istisnaları da bilmeniz önemli. Altıncı soru. Ne zamandan beri bekliyorsun? Bu cümlenin sonuna getirilecek noktalama işareti nedir? Evet, burada bir soru sorulduğu için soru işareti koymamız gerekiyor. Çeşit kelimesinin eş anlamlısı çeşit, tür demek. Kahvaltıda birkaç tür peynir yedim. Birinci şıkta cevabımız. 8. Sevgisini ve ilgisini kazanmak anlamına gelen kelime grubunun olduğu cümleyi işaretleyiniz. Evdeki görevini yerine getirince annemin gözüne girdim. Bir deyim aynı zamanda. Bunun anlamı da sevgisini ve ilgisini kazanmak anlamında kullanılmış. Buradaki kelimelerin trafik işaretlerini eşleştirdiğimizde yaya geçidinin G harfiyle kodlanan görsel olduğunu, Okul geçidinin Ü harfiyle kodlandığını, ışıklı trafik işaret cihazının V harfiyle kodlandığını gördünüz. Bu şekilde yazdık ve sonunda da güvenli hayat şifresi ortaya çıktı. Sevgili çocuklar, umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.